Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle hiç abartmıyorum. Dünyanın en lezzetli, en pratik ekmek tarifini paylaştım sevgili arkadaşlarım. Görüntüsüyle ve e, bakın kısacık bir fırın çekimi hazırladım sizler için. Bakar mısınız ne kadar güzel içini çekerek, kabararak piştiğini kesinlikle görmenizi istedim. Çok pratik bir tarif, çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz harika bir tarif sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Ben daha öncesinden iki adet orta boy patatesleri haşladım ve şöyle güzelce ezdim. Daha sonra uygun bir yoğurma kabının içerisine haşlamış olduğum patatesleri alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık sütü ve bir yemek kaşığı toz şekeri ve bir paket kuru mayayı da ilave ettikten sonra şekerleri eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Şöyle patatesleri de güzelce ezelim. Ben daha öncesinden haşladığım için birazcık böyle birbirini tuttu. Daha sonra bir adet e, yumurta. Üzerine bir tatlı kaşığından birazcık e, fazla tuz. Ve kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben toplamda e, üç buçuk su bardağından fazla, yani dört su bardağına yakın un kullandım. Böyle ilk önce karıştırıyorum. Biraz e, kaşığım ağırlaştıktan sonra e, hamurumu yoğurmaya geçeceğim. Şöyle malzemeleri karıştırarak hamuru koparmadan böyle katlayarak hamurumuzu yoğuralım. Dediğim gibi yumuşacık, böyle ele biraz yapışan bir hamurumuz olması gerekiyor. Tamamen hamuru toparladıktan sonra bakın tam bu aşamada e, içerisinde sıvı yağ olmadığı için biraz hamuru toparlamakta zorlanabilirsiniz. Elinize yapışabilir. E, tekrar tekrar un ilave etmek yerine isterseniz elinizi yıkayıp tekrardan hamuru yoğurmaya devam edebilirsiniz. Veya şöyle bakın kenara bir kasenin içerisine birazcık sıvı yağ alıp e, böyle hamur elinize çok yapışıyorsa eğer ara ara böyle elinize batırabilirsiniz. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, e, hamuru toparladıktan sonra içerisine ben bir yemek kaşığı margarin ilave ettim. Bence çok önemli. E, ama ilk başta değil de böyle hamuru birazcık yoğuruyoruz ya. Karma işlemi bitiyor. Yoğurma işlemine başlarken e, o margarini ilave edebiliriz. Tabi dilerseniz e, tereyağı kullanabilirsiniz. Tereyağı çok daha lezzetli olur. Hamurumu yoğurdum. Şöyle bir otuz dakika kadar dinlenmeye bıraktım.
Sonra küçük bir tavanın içerisine bir adet yumurta sarısını, üzerine yarım yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı unu ilave ettim. Ve son olarak şöyle bir çay bardağı da sütü ilave ettikten sonra bir çırpıcı ile böyle güzelce karıştıralım. Kesinlikle bir topaklanma olmasın. Böyle güzelce karıştıralım. Daha sonra e, ocağıma alacağım ve kısık ateşte böyle bir muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Evet, bakın bu şekilde alana kadar böyle pişirelim ama kısık ateşte olmasına ve sürekli karıştırmaya özen gösterelim. Şöyle bir yemek kaşığına yakın yine margarin ilave ettim. Ee, bir paket vanilyayı da ilave ettikten sonra bu margarin eriyene kadar güzelce karıştıralım. Biz bu şekilde karıştırırken e, muhallebimizin de o ilk sıcağı gitmiş oluyor. Daha sonrasında kesinlikle böyle ağzı açık bir şekilde e, bırakmayalım. Bir sıkma torbamızın içerisine alalım. Evet, tam otuz dakikanın sonunda hamurumuz da çok güzel bir şekilde kabardı. Şöyle hamurumu toparlıyorum. E, bu aşamada hamurun bir taraftan da mayasını almış oluyorum. Dediğim gibi hamur çok yumuşak. Bu yüzden e, ben sık sık e, sıvı yağ kullanacağım. Şöyle tezgahımı güzelce unladıktan sonra hamurumu çıkardım. E, bu aşamada hem hamuru toparlıyorum, bir taraftan da hamurun mayasını almış oluyorum. Hamurun mayasını almak bence çok önemli sevgili arkadaşlarım. E, piştikten sonra hem bu gereksiz kabarcıklar olmaması için e, hem de yaptığımız ürünler kete, poğaça ne yapıyorsanız eğer e, maya kokmaması için mutlaka mayasını alın. Ve daha sonra hamurlarımı böyle gelişi güzel kesiyorum ve bakın çok yumuşak olduğu için e, ara ara un kullanıyorum. Biraz dediğim gibi elime yapışan bir hamur oldu. Yani bu şekilde olması gerekiyor ki e, ekmeğimiz de böyle yumuşacık olsun. Daha sonra toplamda ben on iki adet beze aldım sevgili arkadaşlarım. Bezelerim çok büyük veya çok küçük değil. Ee, tabi dilerseniz büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Hatta isterseniz e, tamamen bir tepsi tepsiye gelecek şekilde de yapabilirsiniz. Kocaman bir beze alırsınız. Tepsinin üçe, e, üzerine yayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olur. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine şöyle görmüş olduğunuz gibi mesafeli bir şekilde bezelerimi yerleştiriyorum. Yani başka bir işlem yapmıyorum. Bu kadarcık bir işlemle ve görmüş olduğunuz gibi bu kadarcık e, az bir malzemeyle harika bir ekmek tarifi. Tabi isterseniz siz buna poğaça da diyebilirsiniz. Şöyle bir on on beş dakika kadar üzerini kapattım, mayalanmaya bıraktım.
Ve üzerine bir adet yumurta sarısının içerisine ben e, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Güzelce karıştırdım ve e, ekmeklerin her tarafına değecek şekilde sürüyorum. Birazdan e, ekmekler çok güzel bir şekilde kabaracak. E, bu kenarlarına bolca sürelim ki e, kabardığı zaman o kenarlar e, çirkin bir görüntü almasın. Ve daha sonra üzerine ben hazırlamış olduğum muhallebiyi bir sıkma torbasının içerisine aldım. Yüzeyini süsleyeceğim ama aslında sadece süslemek değil, yani bir çörek otu, bir susam veya haşhaşla da çok güzel bir şekilde ekmeklerinizin yüzeyini süsleyebilirsiniz. Bu muhallebi ayrı bir lezzet veriyor. İçerisine e, katmış olduğumuz o şekerin sayesinde, sütün sayesinde böyle çok güzel. E, bence denemelisiniz, yani çok zahmetli bir iş değil. Ben bu şekilde şekiller verdim. Yani aynı zamanda ekmeklerin üzerinde bu şekilde süslemiş oldum. Tabi dilerseniz farklı şekiller de verebilirsiniz. Mesela böyle yuvarlak şekil verebilirsiniz. Bence çok güzel olur. Ve hazırlamış olduğum ekmeklerimi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında ben yirmi beş dakika kadar pişirdim. Pişme süresi fırından fırına değişebilir. Kontrollü olalım. Böyle yüzeyi güzelce kızarana kadar pişirelim. Böyle dediğim gibi muhallebi de hem e, ekmeklerin lezzetine lezzet verdi, hem görüntüsü de çok güzel oldu. Sanki e, özellikle süslemişiz gibi. Evet, şöyle bütün e, ekmeklerin yüzeyini bu şekilde süsledikten sonra ben dediğim gibi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında toplamda yirmi beş dakikada pişirdim. Ve bakar mısınız sevgili arkadaşlarım, kesinlikle bu anı görmenizi istiyorum. Çok güzel bir şekilde kabardı ve ekmeklerimiz çok güzel bir şekilde içini çekerek pişti. Ve daha sonra üzerini kapatalım. Bir kendi sıcağında şöyle beş altı dakika kadar dinlendirelim. Hem ilk sıcağı da gitmiş olsun. Şöyle kıvamını, iç dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Gerçekten görüntünün, renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir tarif. Çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denersiniz mutlaka olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, şöyle yumuşacık, o içerisine ilave etmiş olduğumuz e, patatesin sayesinde ayrıca bir yumuşak, ayrıca bir lezzet verdi. Gerçekten denenmeye değer bir tarif. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.